Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi Viessmann kombi var. Vitodens sıfır elli. Şimdi yakın çekime geçebiliriz. Bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, Vitodens e, Viessmann'ın e, sıfır elli e, e, adıyla geçiyor. E, ve gaz yakıtlı yoğuşmalı kombi yüksek ısı ısıtma ve sıcak su konforu sunmaktadır şeklinde. E, bunun kullanım kılavuzunu da bilgisayar üzerinden gösteriyorum. Ama şimdi e, yakından bir bakalım ürünümüze. Evet, şu anda ürünümüze yakından bakıyoruz. Ee, özelliklerini gösterebilmek için şurası e, bir numara olarak geçiyor arkadaşlar. Burada şu anda bir şey yok ama buraya e, kablosuz oda termostatı alıcı modülü için bir alan yapılmış. Buraya takılabiliyor ve kablosuz olarak da kombimiz kullanılabiliyor. E, ikinci bölüm şurası ekran bölümü. Gördüğünüz gibi e, dijital ekranımız bulunuyor. üç gördüğünüz gibi e, tuşlar. E, tuşlu kullanma ünitesi. Buradan işlemlerimizi yapıyoruz. E, dördüncü olarak da e, manometre koymuşlar. Şurada manometremiz var. Suyu ölçüyor. E, böyle bir ürün. Hemen ölçülerinden de bahsedeyim. Şurası e, dört yüz milimetre yani kırk santim ön kısmı. E, derinliğine bakalım. O da üç yüz elli milimetre yani otuz beş santimetre. E, yüksekliği ise e, yedi yüz yedi milimetre yani ona yetmiş santimetre diyebiliriz buradan yukarıya doğru. E, böyle bir uzunluğu ve genişliği, derinliği var. Evet, şimdi hemen menüsünü gösterelim. OK tuşumuza basıyoruz. Böylece şurada petek ışığımız yanıp sönmeye başlıyor. Peteklerimiz yani kaloriferin aktif olduğunu gösteriyor. Tekrar OK dersek gördüğünüz gibi hava şu anda biz e, yaza girmek üzereyiz. O zaman çektiğim için kapalı. Kapattığınız için kapalı diyor ve yukarı ok işaretine basılı tuttuğum zaman hızlıca çıkar. Tek tek basarsak tek tek çıkar. Normalde kırkın üzerine pek çıkmadık. Kışı öyle geçirdik. Şu anda yanıp sönüyor gördüğünüz gibi kırk dereceyi onaylamak istiyorsanız evet okey diyorsunuz. Ve şu anda bir ses geliyor çalıştığına dair. Motoru çalışmaya başladı ve ısıtıyor.
Tekrar petek dedi. kırk sekiz. Bu sayı değişebilir. kırka kendini getirmeye çalışacak. Bakın. Şimdi doğalgaz alacak ve onu yakarak ısıtmaya çalışacak. Bakın doğalgaz işareti çıktı. Şu anda yakıyor arkadaşlar. Şu anda yakıyor ve şu şekilde çalışıyor. Tekrar OK dersek peteğimiz yanıp sönüyor. Bunu tekrar seçiyoruz. kırk derece yapmıştık. Kapatmak için de sonuna kadar basıyoruz. Off yazısı çıktı. Yanıp sönüyor. Onu da OK diyoruz. Böylece az önce açtığımız kombi şimdi kapandı. Ve e, tamam. Kombimiz kapalı. E, biz suyu nasıl yapacağız? Ok işaretiyle aşağı geliyoruz. Bu sefer çeşme işareti. Gördüğünüz gibi yanıp sönmeye başlıyor. Bakın. Çeşme işareti yanıp sönmeye başladı. Onu da seçersek kırk dörtteymiş. Bakın çeşme. Aynı şekilde onu da kapatabiliyoruz. OK bastığımızda kapanır. Şu anda hiç çalışmıyor. Ses gitti. Tekrar OK dersek çeşmeye gelip tekrar OK dersek kapattığımız çeşmeyi de tekrar kırk dört dereceye getiririz ve tekrar e, OK'ye basarız ve böylece e, çalışmış olur. Şurada da gördüğünüz gibi e, su ayarı var. Manometre demiştik. Onda da dikkat etmemiz gereken sıfır ile ikinin sıfır ile iki arası, yani burada bir var. bir de olması gerekiyor bunun. Öyle olacak. Olmazsa oradan e, su verebiliyorsunuz. Aşağıdan elle de ayarlayabiliyorsunuz suyu. Bunun dışında üzerinde e, yılda bir kez bakım yaptırırız dedi. E, biz bunu aldığımızdan beri çok memnunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık ki e, su ısıt, su sonusu, konusunda bir problem çıktı. E, yani e, ısıttığı çeşmedeki sularda e, bir ısınıp bir soğuyordu. Böylece e, servisini aradık. E, servis de bu arada çok e, iyi bir servisi var. Çok e, e, servisi gerçekten çok iyi, çok ilgililer. E, hemen söktüler. Böylece içini de görmüş olduk. Şu anda bir sökemiyoruz tabii. E, göstermek isterdim içini. E, burada sular çok kireçli olduğu için bir senede e, bunun ısıtma ünit, ünitesi e, tamamen kireçle dolmuş. Yani pislikle dolmuş. Onu bir güzel yıkadılar. İşte tuz ruhudur, çamaşır suyudur bir şeyler koydular. Böylece temizlediler. E, eski haline geldi ama bir daha e, böyle bir durum olursa yenisiyle değiştirecek dediler. E, temizleme ücreti yüz lira tuttu. Ama yenisi olursa daha pahalı tutacaktır herhalde.
diye düşünüyorum. Yani kombimiz de bu şekilde. Ayrıyeten göstermek istediğim bir şey daha var. Bakın, kombinin hemen yanında duran şu üniteyi görüyorsunuz. Bakın, Baysallar yazıyor. Mikro işlemcili kombi voltaj regülatörü yazıyor. Ee, bundan alınması gerekiyormuş. Böylece elektriği dengeliyor. Ee, yani bir elektriğin gidip gelmesinde bir sıkıntı olmaması için e, alınması gerektiğini söylediler. Biz de elektrikçiden aldık. Siz de oradan bulabilirsiniz. Türk malı kendisi. Ev tipi diyor. Kombi, televizyon, müzik seti gibi cihazlar için özel üretilmiştir. Regülatörü çalıştırılacak alanda toprak hattının bulunduğu topraklı fiş ile çalıştırılmalıdır. Islak mahallelerde ıslak ve elle temas etmeyi falan çocuklardan uzak tutun. E, voltaj regülatörü ilave ürün ve başka amaçlı kullanılmamalıdır. Kombi için kullanıyoruz. Yani bunu da e, alırsanız böyle Viessmann'ın e, bu serisi bir kombisini, bunu da yanında almanızı isteyeceklerdir. Onu da göstermek istedim. Ürünün e, detaylı şeyini de internet üzerinden göstermek istiyorum. E, ürünümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Viessmann e, eviniz yani mutfakta bir köşede durabilir. Şuradan da e, borusunu görüyorsunuz. Dışarıya doğru gidiyor. Şuradan bir delik açtılar, duvarı deldiler ve oradan buhar şeklinde çıkıyor. E, umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. E, bundan sonra ürünün e, birkaç özelliğini gösteren bir video olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Yani iç dinamizmini, içinde neler var, kısaca özelliklerini birkaç kelimeyle göstermek istiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Evet, şimdi Viessmann Vitodens e, sıfır elli e, yoğuşmalı e, kombimizin e, N on birde e, satıldığını görüyoruz. Burada da e, fiyatını da görüyorsunuz. dört bin dört yüz doksan beş T L'ymiş. E, biz aldığımızda da herhalde bu kadar, e, bu civarlarda bir şeydi. Tam hatırlayamadım. Buradan bakabilirsiniz ve hemen e, şu broşürünü indirdim ben onun. Bir ona bakalım. Ürünün özellikleri diyor. Buradan bakacağız. Gaz yakıtlı yoğuşmalı kombi Vitodens sıfır elli V. Gördüğünüz gibi şöyle koymuşlar. Sessiz çalışma ve kompakt ölçüler diyor. Inox radyal ısıtma yüzeyi ve paslanmaz çelik silindirik brülör. E, kullanım kolaylığı, kontrol paneli, uzaktan kumanda olanakları, bunlardan bahsetmiştik e, videomuzda. Ve içinde göstermek istiyordum asıl. Şu şekilde gördüğünüz gibi e, iç mekanizması da böyle. E, kutuyu açamadığınız için e, servis haricinde e, böyle bir gösterelim içindeki. Ve e, e, videoda da bahsetmiştim. Kireç tutan tabaka şu. Şu kireç tuttuğu için e, suyu tam ısıtamadı. Bir ısıttı, bir soğudu, bir sıcak, bir soğuk. E, servis geldiğinde bunu çıkardılar. E, içine çamaşır suyudur ve çeşitli temizleyiciler döktüler ve çalkaladılar, beklettiler ve döktüler. İçinden bir sürü kireç ve kalıntı çıktı. Bunu temizlediler. Ee, bir senede bayağı bir sular kireçli olduğu için kireç toplamış. Ee, öyle temizlediler. Yine çalışmaya devam etti ama bir daha böyle olursa bir sene içinde yenisini takacaklar. O da ekstra bir maliyet olacaktır. Onun dışında hiçbir sorunla karşılaşmadık. Ee, zaten bu da makineyle ilgili değil ve sularla ilgili. Ee, buradan ölçülerinden de bahsetmiştik. Onu da burada görebilirsiniz. dört yüze üç yüz elli milim, yedi yüz yedi milim. Yani, e, evlerinize kolaylıkla sığacaktır. Bu şekilde de bir ürün. Bunu da göstermek istemiştim. Ee, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.